Çeşitli makale ve köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Fuzuli Dede, asırlar önceden bugünü görmüş olmalı ki, el çek ilacımdan tabip diyor. Muhtemelen Favipiravir'i anlatmaya çalışıyor ama doktor civanım dinlemiyor. Emir büyük yerden. Yutturdular insanlara bu ilaçları. Sorumluluk kendilerine ait olmak üzere, hem de mecbur ederek, bir de muvafakatname imzalatarak. Hastalar hasta olalı hiçbir zaman böyle zulüm görmedi. Aşı derdiyle insanlar sarhoş gibi bir hoş oldular. Öyle ya, kılma derman, kim helakim zehri dermanındadır. Milattan sonra 2020'de zehri dermanında gizli. Bir hayata çattık ki, hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Sahi bu hayat süren, ruhunu kaybetmiş canlı cesetleri, siyasi emellerini çağdaş müstevlilerin emelleri ile tevhid eden, şahsi çıkarlarını finans kapitalin global çetesinin çıkarları ile tevhid eden onların yerli işbirlikçileri ile işimiz var. Bu hesap bu dünyada bitmeyecek gibi gözüküyor. İnsanlar kalp krizinden, kanserden patır patır dökülüyor. Daha kısırlık, düşük ve sakat doğumlar var gündemde. Genç yaşlı, kadın erkek fark etmiyor. Bakalım bundan sonra neler olacak? Öyle görülüyor ki, bu iklim ve gıda operasyonu daha büyük bir bela olacak insanlığın başına. Savaş riski ayrı bir konu. NATO Genel Sekreteri üye ülkelerin askeri stoklarını en üst seviyede tutmaya davet ediyor. Hayırdır, bir dünya savaşına mı giriyoruz? Yoksa alçak irtifa uyduları üzerinden RF ve lazer silahları ile ya da hackerlarla bu stoklar imha mı edilecek? Konvansiyonel silahların imhası zaten ayrı bir senaryo. Durum hiç de iç açıcı değil. Gelecek günler, bu gidişle geçen günleri aratabilir. Aslında bu global çete deşifre oldu ama bunlara karşı henüz bir operasyon başlatılmış değil. Bunlar da, bizden sonrası tufan mantığı ile geri dönüşü imkansız hale getirmek, kendilerinden hesap soracak güç ve sistemleri havaya uçurmak için adeta bir intihar saldırısına hazırlanıyorlar sanki. Önümüzdeki günler, bu açıdan son derece riskli. Ekim-Eylül'den, Kasım-Ekim'den, Aralık-Kasım'dan daha zor geçecek gibi. Dünyayı zor bir kış bekliyor. Bu durum içeride de böyle, dışarıda da, bölgede de böyle. Ekonomik, politik ve sosyal açıdan risk yüksek. Akletseler de siyasiler, kendi aralarında ağız dalaşı ile bu riski daha da büyütmeseler. Aynı şekilde, herkes ötekinin hainleri, ahlaksızları, soyguncuları ile uğraşacaklarına, herkes önce kendi evinin içindeki ahlaksızlardan yakasını kurtarsa.
Gelinen noktada dini gruplar ya da ideolojik grupların her biri, bir siyasi partinin arka bahçesine dönüştü. Sivil akıl buharlaştı. Siyasete bulaşan cemaat yapıları safiyetini kaybetti. Artık kendi tabanlarına bile güven vermiyorlar. Bu işler ihale ile menfaat pazarlığına ve kadrolaşma adı altına eş dosta köşe kapma oyununa dönüştü. Söylüyorum, bu işler böyle devam etmeyecek. İnceldiği yerden kopacak. Bu yeni tufeyli takımı çok ağır bir bedel ödeyecek. Dünyalarını kaybederken ahiretlerini de kaybedecekler. Islah edici rolüne soyunmuş bozguncular yüzünden dünya bir felakete doğru gidiyor. Ulus devletlerdeki monarşiler, zaten uluslararası sistemin tekelinde. Sağcı, solcu, dinci, liberal, milliyetçi fark etmiyor. Onların efendileri onlara göre, efendilerinin ipi de büyük efendilerin elinde. Hani bir dergi kapağı vardı, köpeğin ipi adamın elinde, adamın ipi kimin elinde? Uluslararası örgütler de öyle. Ulus devletlerde de durum farklı değil. Bakıyorsunuz, farklı sloganlar atan ve birbirlerini kıyasıya eleştirenler ve hainlikle suçlayan, ülkeyi o ötekilerin elinden kurtarmaya çalışır gibi gözükenler, uluslararası sistemin teklifleri karşısında hepsi uslu bir kediye dönüşüyor. Minik fare kükreyince, bu aslanlar miyav diyor. Biliyorsunuz, artık İngiltere'de de Siyonist bir başbakan var. Size göre Biden mı daha Siyonist, İngiliz Başbakanı mı, Anglikanlar mı daha Siyonist, Evangelikler mi? Kim Tanrı'yı daha önce kıyamete ikna edecek dersiniz? En küçük devlet ya da iri bir şirket kükreyince, o aslanlar miyav demeye başlıyor. İstanbul Sözleşmesi, Lanzarote'de görmedik mi bunu? AK Parti, CHP, Milliyetçi Hareket Partisi HDP, İYİ Parti ve diğerleri aynı safta yer alıyorlar. Hepsinin de kendi aralarında safları sık ve doğru. Onların önümüze koydukları yasalar, tercüme hataları ile birlikte, basit gerekçeler ve kısa bir müzakere sonrasında oy birliği ile kabul ediliyor. Eskiden de aynen, batıdan ithal yasalar, tercüme hataları ile birlikte gerekçesiz olarak meclise sevk edilip, müzakeresiz bir şekilde oy birliği ile kabul ediliyordu. Bazen de yargıçlardan oluşan mahkemeler yerine, tek partinin seçkin üyelerinden, milletvekillerinden oluşan, yasaya göre değil, kararları yasa kabul edilen, savcısı, avukatı, temyizi olmayan mahkemelerde yargılama yapılıyordu. Çok partili döneme geçtik dedik, bu defada darbeler dönemi başladı. Örfi idare mahkemeleri, askeri mahkemeler, devlet güvenlik mahkemeleri.
Darbeler dönemi bitti zannediyorduk, bitmediğini 15 Temmuz'da gördük. Bu defada koalisyon olmasın derken yargı kilitlendi, yasama ve yürütme ayrışsın derken tam aksi oldu. Bu durum uluslararası sistem açısından da böyle. Bu kez iç hesaplaşma sorun oluşturmaya başladı. Şimdi global sistem, yapay zeka ile dünyayı yönetme peşinde. Tek para, tek hukuk, tek yönetim. 2023 Haziran'ında iklim politikaları yapay zeka tarafından belirlenecek. Yapay zekaya göre, insanların dünyayı yönetmesi için son tarih 2045. Zaten NATO'da öyle tahmin ediyordu. Siber ordular güvenliği devralacak. Birleşmiş Milletler'den globalist Fleming Melissa, dünya bilsin, bilimin sahibi biziz diyor ve ekliyor. İklim değişikliğini eskiden Google'da araştırdığımızda, en tepede inanılmaz derecede çarpıtılmış bilgiler vardı. Ama şimdi Google ile anlaştık. En tepede bizim kontrolümüzden geçen bilgiler var. Açıkça sansürlüyoruz diyor. Birleşmiş Milletler de bizim kontrolümüzde diyor. Uzay da onların kontrolünde artık. Starlink'lerde büyük gözaltı gerçekleşti. Yeryüzü şeytani aklın gözetiminde. Hele bir de 5G tamamlansın, bir de Neuralink projesini hayata geçirirlerse, her insan onların kontrolünde olacak. İnsanlık, transhumanizm projesi ile biyonik robota dönüştürülecek. İktidarlar, yerel yönetimler, sıtkılar, iş dünyası, akademi, büyük ölçüde bunların kontrolünde. Evet, geç kaldık. Ama iş işten geçmiş değil. Onların planları da tutmuyor ve kendi aralarında derin ihtilafları var. Uyanın, yarın çok geç olabilir. Selam ve dua ile.